Evet arkadaşlar, Emka malzemelerinden selamlar. Yine bugün e, yivsiz av tüfekleriyle alakalı e, sizleri bilgilendireceğiz. Bugünkü konumuz e, slug namlu, e, domuz avında e, daha çok tercih edilen yivsiz av tüfeklerini ele alacağız. Bugünkü konumuz en iyi e, slug namluları altı tane marka tanıtacağız. En iyi altı slug namlu tüfeği tanıtacağız. Bu markaların arasında Huğlu'nun e, Kinetic System Veyron modeli, Ata'nın Kinetic System Neo'su, ondan sonra e, İstanbul Silah'ın Kinetic System e, Impala Plus'ı ve e, Retay Masai Mara Kinetic System. Yanı sıra gazlı olarak da e, Ata Venza ve Armsan e, Penoma modelini tanıtacağız. Bunların hepsi slug namlu e, tüfeklerden bahsedeceğiz. Öncelikle e, diğerlerinden ayrı özelliği olan e, Retay Masai Mara ile başlayalım. Retay'ın e, çok ince bir yapısı var. Dipçik el kundağı yapısı çok ince. Elleri ufak ve tombul olan insanların daha iyi e, kavrayabildiği bir tüfek. Bu tüfeğimizin e, çalışma sistemi barut gazı ile değil, kinetik sistem dediğimiz e, e, fişeğin patlama gücüyle olan e, omuza gelen enerjiyi tekrar mekanizmaya döndürerek dipçiğin içerisindeki yay sayesinde mekanizmasını, yani doldur boşalt işlemini bu şekilde sağlıyor. Bu tüfeğimizin diğer tüfeklerden ayırt eden özelliklerinden, en büyük özelliklerinden bir tanesi tetik mekanizmasının tek parça C N C kesim ve sökülüp takılabilir olması. Çok kolay bir şekilde tüfeğinizi, e, tetik mekanizmasını temizleyebiliyorsunuz ve güvenlik amaçlı da siz evde olmadığınız zaman veyahut da bir yere bıraktığınız zaman tetik mekanizmasını aldığınız zaman e, sizden başka kimse kullanamıyor. İkinci bir özelliği, tüfeğimiz e, döner kafa ve çok e, yumuşak bir mekanizmaya sahip ve döner kafa e, sistem. Üçüncü yine özelliği, namluyla yekpare olarak kasanın üstü, şu görmüş olduğunuz kasanın üstü çelik, dört bin yüz kırk namlu çeliği e, ve kasası yine yetmiş yetmiş beş alüminyum. Bu tüfeğimizin ekstra bir özelliği daha diğer standart slug namlularda olan gez arpacık tüfeğimizde var. Artı kambur e, şerit var tüfeğimiz üzerinde. Bu şeridin içerisine fosforlu bir şerit çekilmiş. Gayet göze güzel gelebiliyor. E, bu tüfeğimizi kullanıcı yorumları gayet güzel. E, insanlar bu tüfeğimizden memnun. Tek parçayla e, tetiği de yerine oturtturduk. dört artı bir şarjör kapasitesine sahip, mobil şok olmadan e, slug namlusuyla kullanabiliyorsunuz. Yine keza cantilever e, namluyu isteyerek e, tüfeğimizin üzerine her slug namluda cantilever seçeneği artık var. Tüfeğimizin üstüne e, domuz avlarında kolaylaştırıcı e, optik uygulamaları yapabiliyorsunuz. Mesela burada bir optiğimiz var. U T G'nin e, U T G'nin mini e, dört M O A e, parallax özelliği olan e, bir e, red dot'u. E, me- meşhur internette arkadaşlar var domuz avları yapan. Ciddi bir şekilde kaldırdıkları zaman hedef kaçırmadan domuzu çok kolay bir şekilde vurup, hatta bunların videolarını da yayınlıyorlar. Ee, onların kullanmış olduğu tüfeklerin üstüne bakarsanız hepsinde red dot var. Hemen İstanbul Silah'ın Impala Plus tüfeğini tanıtmak istiyorum. elli bir santim namluya sahip gez arpacıklı ve cantilever namlu. Cantilever dediğimiz namluya yekpare kaynak olup kasanın üstünden, kasadan bağımsız kasanın üstüne yirmi iki milim Picatinny e, rayla birlikte e, bir e, şey var, e, ray var. Bu rayın üstüne standart red dot'umuzu monte edebiliyoruz. Yani bu şekilde e, çift göz açık bile arazide e, her videoda olduğumuz gibi kapımızı kilitlemediğimiz için e, bu sefer de bir bayan müşterimiz geldi. E, olta sordu. Kusura bakmayın. E, tekrar devam ediyoruz. Bu malzeme ne işe yarıyor? Otomatikmen gez arpacığı ortadan kaldırıyor arkadaşlar. E, ve iki göz açık nişan alma yeteneği sağlıyor. Arazi, eğimli arazide, tarlada, bağınızda, bahçenizde e, insanın çift gözü açıkken domuz avında koşarak hedef alma imkanı sunuyor. Hayvan koşarken e, siz eğimli bir arazide çift göz açık hayvanı çok daha hızlı bir şekilde e, hedefleyebildiğiniz için hayvanı ıskalamıyorsunuz. İki gözünüz açık olmasının bir ayrı avantajı da e, sürek avlarında, domuz avlarında arkadaşlarınızla gittiğiniz zaman çok daha güvenli bir şekilde e, atış yapmanızı sağlıyor. Şimdi şu şekilde baktığımız zaman e, sağ tarafım tamamen ölü ama ben bu şekilde size baktığım zaman sağımı ve solumu da yan, yani omuz omuz hizamı da çok net bir şekilde e, hareket eden bir cisim varsa algılayabiliyorum. Red Dot'un özelliklerini anlattık. E, Cantilever namlu şu an sadece elimizde e, İstanbul Silah'ta olduğu için bu kadar detaylı anlattık. Yine kinetik sistem bir tüfeğimiz, döner başlıklı, alüminyum kasa, e, gayet kısa kırk yedi santim, e, polimer e, gövde, polimer dipçik, polimer el kundağına sahip hafif bir tüfeğimiz. Yine alınabilecek sıra listesinde e, ilk altı tüfeğin içine giren bir marka. Yine e, güzel bir tüfeğimizi tanıtıyoruz.
HUĞLU Renova. Renova'da e, dünyada çok sattı. Özellikle Rusya soğuk bölgelerde ciddi şekilde videolarını görebilirsiniz. Renova'nın da yine cantilever namlusu var. Şu anda ben Slug standart namlusunu çekiyorum. Slug namlunun özelliğinden bahsedelim. Bu tüfeğimizde de. E, tüfeklerimizi gösteriyoruz. Sırasıyla özelliklerinden bahsediyoruz. Yani Huğlu'da bahsetmiş öz- ettiğim özellik, namlu özelliği İstanbul Silah'ta da, e, işte Retay Masai Mara'da da, Armsan'da da, Ata'da da aynı özellikler devam ediyor. altmış bir santim yetmiş altı milim fişek yatağına sahip olan bir namlumuz var. Bu namlumuzun içerisinde mobil şok sistemi yok. Kaval namlu dediğimiz. E, tek kurşuna göre ayarlanmış, sağlamlaştırılmış namlu var. Slug namluların önemi, e, tüfeği aldık, avda kurduk. Direkt gez arpacık sayesinde veya cantilever'lı slug namlularda red dot sayesinde e, çok güzel atışlar yapabiliyorsunuz. E, tetik düşürelim. Tüfeklerimiz boş. Biz videolara başlamadan önce bunların kontrollerini yapıyoruz. Zaten mağazada hiçbir tüfeğe fişek basmıyoruz. Müşterimiz istese dahi basmıyoruz. Bu tüfeğimiz de yine dört artı bir kapasiteye sahip. Ee, yine alınabilecek ilk altı slug namlu tüfeğin içerisine giriyor. Bu arada videoyu izleyen arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. Abone sayımız gittikçe artıyor. Bu da bizi sevindiriyor. Daha iştahlı videolar çekiyoruz. Gelelim e, marka bilinirliklerde e, bir gazlı tüfek tanıtalım. Şimdi bu gazlı tüfeğimiz de yine slug namlu iki artı bir Venza modelimiz. Venza modelinde e, en büyük sevdiğim özelliklerden bir tanesi bu kasanın e, yatay olması e, ve şuradaki çıkıntı, girinti pardon, buradaki girinti direkt arpacığı gez ve arpacığı karşıladığı için e, güzel bir tasarım olmuş. E, göze yansıyor. Bu tüfekte takoz koysan da koymasan tüfeğimiz iki artı bir. Tüfeğimizin üç artı bir mi oluyor? Yanlış mı söyledim? üç artı birmiş. Tüfeğimizin ekstra bir özelliği aşırı gelen e, yüksek gramajlardaki aşırı barutları şu öndeki delikler sayesinde fazla gazı dışarı atmaya sağlıyor. Bunun normal yetmiş bir santim namlusunda namlu hareketi de sağlıyor. Tüfeğin namlusu da hareket ediyor. Şimdi kinetik sistemde ne demiştik? Fişeğin patlama basıncına kinetik sistem e, tüfekler ihtiyaç duymuyor. Bütün fişeğin patlama basıncını namluya, kurşunu itmesine yarıyor. Bunda el kundağının altını açıyorum arkadaşlar. Şimdi gaz sistem tüfeğin çalışma prensibi. Şimdi gaz sistem, gaz sistem tüfekte fişeği mekanizmaya sürdük.
Tetiğe bastığımızda şuradan alev, basınç kurşunu itmeye yararken yirminci namlunun yirminci santiminde belli bir kısmı namlunun altına iniyor. Bu namlunun altına inen e, basınç buradaki pistonu aşağı doğru hareket kazandırıyor. Bu piston da mekanizmayı çalıştırıyor. Sırasıyla boş mermi atıp dolu mermiyi tekrar e, mekanizmaya sürmeye yarıyor. Şimdi e, çoğu kişi kinetik sistem e, bilmediği için gazlı sistem alıyor. E, keza ben de gazlı sistem bir tüfek kullanıyorum. Gazlı sistem e, tüfekleri e, benim için daha avantajlı diyebilirim. Böyle alıştım, öyle gidiyor. Mesela gazlı sistem tüfeklerde kışın gittin, çok kalın bir mont giydin. Kaldırdın tüfeği, tam omuzuna dayamadan ateş ettin, ikinci fişeği alır. Ama kinetik sistem tüfekte tüfeği kaldırdın, tam omzuna koymadan ava ateş ettin. Omzuna dipçik değmediği için buradaki kinetik enerji kayboldu. Tüfek ikinci mermiyi kurmaz. Düşük gramajda da problem yaşayabilirsiniz. Kinetik sistemlerin bu böyle bir hastalığı var. Tam omzunuza dayamanız lazım. Evet, bir, iki, üç, dördüncü tüfeğimizi söyledik. Beşinci tüfeğimiz yine Ata'dan gelsin. Ata'nın aynı şekilde aynı özellikleri barındıran kinetik sistem döner kafayla fişeği e, hazneden çıkartan, atım yatağından çıkartan Ata'nın Neo modeli. Neo da yine dört artı bir. E, yine çok sevdiğim bir marka. Gerçekten benim hoşuma giden bir marka. Armsan'ın Penoma'sı ve e, Paragon Slug'ı. Penoma'yı daha çok tercih ediyoruz. Armsan'ın Penoma Cantilever namluları da yine e, stoklarımızda mevcut. Şu anda olmasa da istenildiği takdirde geliyor. Zaten siparişlerimiz var. İnşallah ocağın ortasında elimizde olacak. E, bu arada yeni yılınızı da e, inşallah hayırlı, bereketli bir şekilde e, geçiririz. iki bin yirmi birin ilk videosunu çekiyoruz. Şimdi Armsan'ın Penoma'sı yine gazlı sistem. Benim yani şu anda e, almak istediğim bir markanın bir modeli. Yani çok konforlu bir tüfek. Gez arpacığı gayet uyumlu. Tüfeğin e, at, atım şeyi, ben sol atmama rağmen çok güzel bir şekilde nişan alabiliyorum. Bu tüfeğimiz de e, dört artı bir. Pardon, bu tüfeğimiz beş artı bir. Bu tüfeğimizde ayrı bir özellik var. Şimdi Armsan burada biraz teknoloji konuşturmuş. Normalde Penoma serilerinde şimdi burada standart gramaj pistonumuz var. Görüyorsunuz bu piston sayesinde bu mekanizma çalışıyor. El kundağının içinden e, düşük gramajlarda, pardon tam tersi, e, yüksek yüksek gramajlarda e, tepme hissini azaltan ikinci bir yedek pistonu mevcut.
Yüksek gram. Daha konforlu atış sağlıyor.
Şimdi arkadaşlar affola, o kadar çok tüfek var ki yani şimdi bu kamera karşısında anlatmak da biraz mevzu.
E, rejiden düzeltmeler gelebiliyor. Evet, Armsan Penoma'yı da anlattık.
Cat-off da var onda. Cat-off'un da bahsedebiliriz.
Burada bu tüfekte cut-off tuşu da var. Çoğu insan kullanmaz. Şimdi bu tüfekle standart bir kasa tüfekle kuş avına gittiniz. E, atım yatağınızda ve e, şarjörünüzde saçma bulunuyor. Tek kurşun atma ihtiyacı duydunuz. Cut-off'u kapatıp mekanizmaya atıp üstteki fişeği düşürebiliyorsunuz. Tüfek şarjör kitle, şarjörü kilitlediğiniz için alttaki mermiye müdahale etmiyor. Cebinizden bir kurşun çıkartıp kurşunu koyup tek kurşun atma imkanını sağlıyor. Şimdi burada anlattığımız tüfekler içerisinde hepsi birbirinden kaliteli, birbirinden sorunsuz tüfekler. Ben domuz avı yapacağım. Slug namlu tüfek almak istiyorum. Al kardeşim Ata'nın Venza'sını, Neos'unu, Armsan'ın Penomas'ını. İşte altı tüfek yaptım. Alınacak birkaç tüfek daha var. E, Retay, Masai Mara, ondan sonra HUĞLU, Renova, İstanbul Silah Impala'sı, Hatsa'nın Süpremesi, yani avlarda kullanabileceğin. Ondan sonra Veyron taktik gelecek. Hatsa'nın Escort tüfekleri, Sarsılmaz'ın Slug namlusu, Megiç Slug namlusu. Sayarsak on on beş tane bulur. Zaten e, HUĞLU yüz senelik firma, Sarsılmaz yüz on senelik firma, işte Retay kırk elli senelik firma, Ata kırk elli senelik firma. Bunlar yüzlerce ülkeye, abartmıyorum yani elliden fazla ülkeye ihraç yapan firmalar. Dört dörtlük milyonluk C N C'lerde e, binde e, bir hatayı bile kabul etmeyen firmalar. E, tüfeği aldın, arıza yaptı, yapabilir mi? Yapabilir. Bugün yirmi bin liraya, otuz bin liraya Beretta'nın, Benelli'nin tüfeğini alan insanlara bile biz arıza yapmayacak diye bir garanti veremiyoruz. Önemli olan arıza yaptığı zaman firma bize nasıl cevap veriyorsa biz de size öyle cevap veriyoruz. Güvenmediğimiz, cevabını alamayacağımız firmanın tüfeğini satmıyoruz. Siz de almayın. Ee, internette bir sürü marka var. Merdiven altı tabir ettiğimiz, yani üç beş kişinin imal ettiği E ile kasayı Ahmet'ten, namluyu Mehmet'ten, ahşapları e, işte İskender'den e, alıp yaptırıp bir tüfek haline getiriyor. Sana veriyor. Yarın bir gün arıza çıktığı zaman gönderiyorsun. E, bu sefer firma işte kullanıcı hatası, şöyle oldu, yan yattı, işte kargo ücreti, bunlar olduğu zaman biz de bunları müşteriye söylemek zorunda kalıyoruz. Müşteriye söylediğimiz zaman da burada direkt müşterinin yorumunu biz hissediyoruz. Ben böyle bir e, diyaloğa girmemek istediğim için iyi marka tüfekleri tercih ediyorum. Alırken beş yüz lira, bin lira pahalı verirsin. Aslında pahalı vermiyorsun. Malın ederini ödüyorsun. Yani beş yüz liraya mal edip bir tüfe, mal eden bir tüfeğe iki bin lira veriyorsan bin beş yüz lira fazla para veriyorsun.
Ama iki bin liraya mal edilen bir tüfeğe üç bin lira para veriyorsan, ki böyle kar marjları yok. Bayilerin yok en azından, fabrikaları bilemeyiz. bin lira fazla para vermiyorsun abi. Sen aldığın kaliteye para ödüyorsun. Sonrasına para ödüyorsun. Ee, tanıttık. Böyle bir video çektik. Ee, videonun altına yorumları bekliyoruz. Bundan sonraki videomuzda da yine e, uçar kaçar avların e, tüfeklerini çekeceğiz. E, taktik tüfeklere ağırlığımız devam ediyor. M K O'dan selamlar diyerek videomuzu sonlandırıyoruz. Bizleri takipte kalın. Sorularınız varsa videonun altındaki numaralardan bizleri arayarak, mesajlara çok cevap veremiyoruz. Bizleri arayarak detaylı bilgi edinebilirsiniz. Telefonda mesai saatleri içerisinde istediğiniz tüfeğin fiyatını veririz. Ürün elinde, elimizde var mı? Varsa stok bilgisini veririz. Ee, şehir dışında arayan arkadaşlara tüfek gönderimimiz devam ediyordur. Sağlıcakla kalın. M K O'dan selamlar.